Dünya bazen mantığın açıklayamadığı korkunç olaylara sahne olur. Yıllar geçse de yaşanan bu esrarengiz vakalar insanları dehşete düşürmeye devam ediyor. Kimileri bilimsel açıklamalar getirmeye çalışsa da bazı olaylar hala çözümsüz ve gizemini koruyor. İşte tarihin en korkutucu ve açıklanamayan olaylarından bazıları. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 1959'da Dyatlov geçidinde yaşanan olay akıl almaz detaylarıyla hala ürpertiyor. 9 dağcının çadırları içeriden yırtılmış, bazıları donarak, bazıları ise kırık kemiklerle ölmüş halde bulundu. Birinin dili ve gözleri kayıptı, cesetlerde yüksek radyasyon tespit edildi. O gece dağda ne yaşandığı bilinmiyor. 2013'te Elisa Lam, Los Angeles'taki Cecil Hotel'de ortadan kayboldu. Güvenlik kamerası kayıtlarında asansörde garip hareketler yaparken görüldü, sanki görünmeyen biriyle konuşuyordu. Günler sonra otelin su deposunda ölü bulundu. Oraya nasıl girdiği hala bilinmiyor. 2014'te Malezya Hava Yolları MH370 uçağı hiçbir sinyal vermeden kayboldu. 239 yolcu ve mürettebatla birlikte yok olan uçaktan sadece bazı parçalar bulundu. Ancak uçağın nasıl kaybolduğu, nereye düştüğü ve ne yaşandığı hala bir muamma.